Merhaba arkadaşlar. Bugün evde peynir yapımı gösterelim. Ee, keçilerimizi sağdık. Keçilerden çıkan sütü ısıttık. Şöyle şey yapalım. Şu küçük parmağımız dayanacak, yani su, sıcak olmayacak pek. O kıvama kadar ısıttık. Şimdi e, peynir mayamızı da hazırladık. Peynir mayamızı döküyoruz. Burada hemen hemen e, on kilo sütümüz var. on on bir kilo civarında süt var. Buna bir yemek kaşığı peynir mayası. Yani dolu dolu olmasa da bir yemek kaşığı peynir mayası. Bunu inceltirken suda inceltiyoruz. Suyla inceltiyoruz. Ondan sonra böyle döküyoruz, karıştırıyoruz. Bu karıştırdıktan beş ila on dakika içinde zaten kendini mayalıyor. Kapattık. Bir kapattıktan sonra mayalanmaya bırakıyoruz. Ve on on beş dakika mayalandıktan sonra daha sonra süzme işlemine geçeceğiz. Daha sonra görüşmek üzere.